Arkadaşlar, ben Erim. Bugün sizlerle beraber e, Tom oynuyoruz. <laughs> Benim küçüklüğümden bir oyun. Eskiden çok oynardım. Aklıma geldi. Yükleyeyim dedim. Öbür oyunlardan sıkılmıştım. Yükleyeyim dedim. Bunun şey güncellenmiş hali de var. Ee, şeyde. Başka Tom da var. Ondan, onu da oynayacağım. Süper kahraman Tom değil, kahraman Tom. Öyle. Yani aslında ben sıfırdan başlayacaktım Tom'a. Ama bayağı bir ilerledim. Ses kız sesi. Ses kısılmıyor. Heh. Ee, ve evet. Buradan başlayacaktım. Daha yeni yapacaktım şeyleri işte. Ama bayağı bir ilerledim. Hani ee, dediğim gibi sıfırdan çekecektim ama canım istemedi. Bir haftadır video atmıyormuşum ya. Ne kadar olmuş <laughs> valla. O zaman en baştan başlayalım. <laughs> Bir de bir şey diyeceğim. Ben bayağı bir kostüm açtım. Bayağı bir kostüm açtım ben. Nerede bu kostümler? Heh. Bakın bunu açtım. Bu kostümü açtım. Sonra başka ne vardı? Bir de Cowboy Tom'u açtım. Gerçekten yani bakın heh, bu. Böyle bir şey. Ama ben şeyi General Tom'u seçeceğim. General Tom daha güzel. Nerede General Tom? Heh, burada. Hemen seçelim. Yani bence muhteşem. Şöyle bir şey geldi oyuna. Şuna tıklıyorsunuz. General Tom ben buradan aldım. Şeyle. Parayla demeyelim de. Şu ay parçalarıyla aldım. Şurada reklam izleyebiliyorsun. Mesela göstereyim. Hemen. Bitsin şu reklam. İki saat reklam ya. Trendyol ya. Reklam. Mesela reklam izledik. Şimdi yükleniyor. Çevire bastığımızda rastgele bir şey geliyor. Ya elmas ya altın, öyle bir şey. Ya da büyük ikramiye geliyor. Üstünde de ay parçacıkları var. Ben öyle aldım General Tom'u. Elmas kasası açtım. yüz altmış tane elmas geldi.
Sizinle beraber açtım, gördüğünüz gibi yirmi beş tane geldi. Yani ben bayağı bir elmas çıkarttım. otuz iki tane elmasım vardı. Ay iki yüz iki tane elmasım vardı. Ama bitti. <laughs> Nasıl bitti ben de bilmiyorum. Hemen en baştan başlamış gibi yapalım. Oynayalım. Bilmeyen yoktur yani Tom'u. Herkesin küçüklük oyunu. Herkes biliyordur. Aklıma geldi. Yükleyeyim dedim öyle yani. Canım sıkılmıştı. Google'a bakayım dedim. Öyle yükledim. Mıknatıs. Mıknatıs, mıknatıs. Uhu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ne diyorum ben ya? Uf uf, uf uf, uf uf, uf uf, uf uf, uf uf, uf. Bakın şöyle bir şey geldi. Yeni bir şey. Böyle giriyorsun tünele. Şöyle bir yere geliyorsun. Bakın böyle zıplıyor. Öyle bir şey. Anne, video çekiyorum.
Erim.
Kartalı mı uyutacaksın?
Aa.
Bana bir şey söylemek için mi?
Yo değil de. Fende ne yaptınız bugün?
Ödev, ders. Yani ödev yok. Senden.
Fenden ödev yok mu?
Yok. Anne dedim, gösterdim ya bütün ödev.
Dünyanın yapısını mı yaptınız? Gene.
Aynı şeyler.
Deneyleri sordum öğretmen. O ek ikiyi falan.
Sormadı. Aa sordu sordu.
Ha.
Ek ikiyi sormadı ama.
Deneyi mi sordum? Ne dediniz?
Aynen. Şey anlattı işte sınıfa yeni gelen Derin.
Hı.
Öyle.
Ne anlattı? Bizim yaptığımızı mı?
Ha. Dimdik koyunca kaba bir şey olmuyor. Ona. Anne şimdi çıkar mısın? Video çekiyor oraya. Ne söyleyecektin sen bana ya?
Ne bileyim Erim ya. Kafam kaldı.
Ben de merak ettim. Unuttum. Uhu. Oh yeah. Aha. Uhu. Ah! Yapıştım. <laughs> Ücretsiz. Madem ücretsiz, ne yapalım? Ücretsiz, ücretsiz.
Uhu. Çok iyi ya. İnşallah video sesim gidiyordur. Sesi kıstım da. Gidiyor gidiyor, bir kere denemiştim. Bakın şu kaska bakın ya. Şu kaska bakın ya. Bakın. Pat. Gitti. Ölmedim ama. Uhu. Öldüm. Tamam. Yeter bu kadar. Öbür Tom'a geçelim. Şöyle hemen öbür Tom'a geçelim. Nerede öbür Tom? P U B G oynamıştım zaten. Öbür Tom. <laughs> Öbür Tom. Çıkmam gerek. Heh. Öbür Tom burada. Tom kahraman. Uy. Abi bir haftadır nasıl video atmıyorum? Ne oldu bir hafta oldu ya? Atayım dedim bugün. Arkadaşlar bildiğiniz gibi haberlerde çıktı. Pazartesi günü okullar açılacak. Öyle. <laughs> İki gruba ayıracaklar bizi. Birisi, birisi sabahçı, biri öğlenci. Bakın. Tipe bak. Tipe bak. Onu. Onu lan. Hadi. <laughs> Abi direkt reklam izle, reklam izle. Ben hep reklam izleyip kazanıyorum bunları ya. Vallahi. Oo, yeni bir şey geldi. Çok iyi. Ben vallahi bin tane toplarım bundan, her şeyi alırım. Ne zamandır girmiyorum. Oy. Abi. Beş elmas. Beş elmas. Beş elmas geldi. Elmasa çok ihtiyacım vardı. Çok iyi. otuz elmas, otuz tane ne alınıyor? Hiçbir şey. Aynen. Hiçbir şey alınmıyor. <laughs> Abi yalnız Kasırga Hank çok iyiymiş. Kostüm. Videodan sonra alırım ben bunu, bütün gün reklam izlerim. Vallahi. Akçe topla. Akçe mi? He, anladım. Akçe. Öyle bir şey. Hemen. Ya. Dur hemen ölmem lazım. Hadi ölmeyeyim, neden ölüyorum ya? yüz elli tane akçe ne ya? Akçe herhalde şu altın külçeleri. Hı, şunlardan. otuz tane. Bir git. otuz dört tane ne alaka? Oo. Aa, değişik şey gelmiş. Hırsız gelmiş. Aynen, değişik hırsız gelmiş bir tane.
Aa, halılar yuvarlanıyor. Yeni harita. Yeni harita, yeni oyun. Ne lan? Bu ne saçma bir şey ya. Uy! Abi siz süper yapmışsınız bunu. Allah, süper yapmışsınız siz bunu. Hoho. Beş tane elmas. Beleş. Haha. Çok iyi lan. Bitireyim abi. <laughs> Yani çok mantıklı değil mi? Bence çok mantıklı. Sekiz tane. Oha. Oha. Abi bunlar nasıl harita? Ben ilk defa bu haritayı görüyorum. Öbür harita, öbür oyunu. Öyle bir şey. Çok hızlı la. Abi bu ne? Çok hızlı. İlk sekiz tane mıknatıs toplarsam. Muhteşem. Öldüm. Go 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 go. En baştan mı başlayalım? Bravo. Bravo. Mıknatıs bir. Mıknatıs iki. Allah belanı. Bari kaldığımız yerden devam etsek ya. Mıknatıs bir. Mıknatıs iki. Mıknatıs nerede? Ha? Mıknatıs üç. Mıknatıs dört. Mıknatıs beş. Ya abi ver şunu, ver ver ver. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Mıknatıs. Heh. yedi, bir tane daha. sekiz. Bitti. Çok iyi. seksen tane altın. Oldu lan, ne geldi? Hmm. Süper zıplama al. Süper zıplama. on dört tane. Ben e, biraz sonra yapsam bu görevleri olmaz mı? Bence muhte muhteşem olur. Muhteşem. Oha. P U B G uç. Yuh. altmış. Ama gerek yok şu anda. Parayla. Evet, şimdi bunları açalım. Dokun. Kutulardan ne çıkacak? <laughs> Oo, abi, abi, oo, oo, yirmi beş altın. Ay elmas. Kostüm. Kime? Tom. Ben Tom'un bir tane kostümü tamamlayacağım ha. Ben değil. Şundan reklam izleyeyim. Bir tane beleş kutu. Ko- kostüm tamamlanır belki. Belli mi olur? Abi yirmi beş tane altın ne? Bunda da elmas var. on elmas. Kostüm yok mu be bunda? Yokmuş. kırk tane yok, o kadar değil. Reklam izleme yok mu ya? Yokmuş. Şimdi mantıklı düşünüp ee, dur. <laughs> Beyin yandı. yüz on taneye bunu maxlayabiliyoruz. Ee, doksana da bunu maxlayabiliyoruz. Şu anda yukarıdaki doksan tane elması alabiliyoruz. O fulleniyor. Ama yüz on taneyi ne ara bulacağız? Hmm, ne ara? Ne ara toplayacağız? Bence birazcık daha biriksin. Bence. Benim kararım bu. Reklam izle. Direkt. Direkt reklam izle. Bir tane daha yirmi beş tane altın ay elmas patlat. Vallahi bence süper. Tadından yenmez. Kaç dakika oldu lan video? <laughs> on dört. on dört dakika ne ara geçti be. Oo, kostüm. Kostüm. Ha, bu kostüm de tamamlanıyor. Ha. Bir tek eldiven kaldı. Aç. Çarpıya basmak istiyorum ben. Heh. Şimdi şuradan ücretsiz bir şey varmış. Al. Hiç affetmem. Hiç. Hmm, şuradan efendim.
Erim, ne zaman müsait olursun?
Birazdan.
Okul pantolonunu dene bakalım olacak mı?
Aldın mı?
Ay yeni aldık ya geçen sene. Çok az giydin zaten. Okul kapandı. Bir ay giydi.
Teyzemin verdikleri olmaz mı anne?
Eşofman mı?
Ha.
Oğlum yasak.
Neden?
Öğretmen dedi ya yasak. Pantolon aldık hani.
E eskiden nasıl giyiyordum ben?
E işte sonra yasak dediler ya. Şimdi o pantolon inşallah olursa sana pantolon almayız. Sadece bir tane kısa kollu şimdi tişört alırız sonra.
Hı. Kısa kollu şimdi.
Hı.
Uzun kollu olmaz mı?
Daha hava güzel.
Sonra alırız onu da.
Denerim birazdan. Reklam izle al. İnşallah kostüm çıkar. Fullenir bir tane kostüm. Bir tane kostüm sadece ayakkabısı kaldı. Bir tane kostümün de sadece eldiveni kaldı. İki tane kostüm tamamlanabilir şu anda. Üç saniye sonra. Bir ihtimal. Hadi. Haydi. Ha? Evet ya. Ya şu reklamdan bıktım ya. Hep bu reklam çıkıyor ya. Vallahi bıktım. Hı. Hı, geldi sonunda. Bir şey vardı. Görev mi ne? Heh. Onlar nasıl açılıyor? Bilmem ki nasıl açılıyor. Bence hiç kafa yormaya gerek yok şu anda. Birazcık oynayalım. Kim geldi? Bu kim ya? Bez mi ne geldi? Bez sipariş. Kim bezler var? Kim bu? Anneannemdir belki. Yo, bez var. Bu kutu bez var. Anne kim o?
Çok güzel bir oyuncağımız oldu. Resmimize bakalım bu şekilde.
Kim o? Öf, komşudur ya. Kim olacak? Babam bu saatte gelmiyor yani. Haydi bismillahirrahmanirrahim. On elmas. Ya bir git ya. Mis gibi kostüm çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor ya. Üf ya. yüz beş tane. Muhteşem. Muhteşem dedektifler iş başında. Hadi oyna. Boş yapmak yok. Ay. Gak. Gak yap. <laughs> Yine yap. Ya ben nasıl bir şey ya? Bu. Oyna çok go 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 go. Yapıştır. Bakın uçayım mı şimdi? Hadi bakayım. Aa, tıklayamadım. Şu rüzgarlardan toplamam lazım benim. Baya baya toplamam lazım o rüzgarlardan. Evet, şimdi bu kocaman devi patates edeceğiz. Bam! Hadi bakayım. Bu kadar. Öldü. Benim kanki vurdu onu. Oh yeah.
Huhu. Sadece adamlara vur. Sonra kaç. Haha. Aha. Aha. Ben normal Tom'u daha çok seviyorum. Bunda kask alıyoruz, mıknatıs alıyoruz. Ne zaman bit biteceğini göstermiyor altta. Normal Tom'da gösteriyor. Daha eğlenceli o. Allah, rüzgarı almayı unuttuk. Uhu. Bam. Squid baba. Ye bum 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 bum. Ye uçuyoruz. Uçuyoruz yine bu gece. Uhuhuhu. Dön dön dön. Dürü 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 dün, dürü dürü dün. Hem neden şarkı söylüyorum bütün videolarımda ben? Galiba şarkıyı seviyorum. Ama hiç sevmem ama. Aa! Aldım son anda. Rüzgar nerede? Erim oraya. Rüzgar neredeyse erim oraya. Uy maşallah. Yapıştı. Yapıştır tokadı ben. Uhu. Havada uçuyorum bebeğim. Havada uçuyor e. Oh. Aha. Aa. Tutamadı. Kaç dakika lan video? yirmi yuh. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Çok uzun bir video olduğunu biliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Reklamla bitti. Bay bay.